Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: Size bir şey yasakladığım zaman ondan kaçının, bir şey emrettiğim zaman da gücünüzün yettiği ölçüde onu yerine getirin. Ashab-ı kiramdan hurma bahçesi olan iki zat, bahçe sulama konusunda anlaşmazlığa düştü ve çözüm için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme müracaat etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her ikisinin de sırayla bahçesini sulamasına hükmetti. İçlerinden biri ilk sıranın kendisine ait olması gerektiğinde ısrar ederek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hükmüne itiraz etti. Bunun üzerine, hayır, Rabbine andolsun ki aralarında çıkan anlaşmazlık hususunda seni hakem kılıp sonra da verdiğin hükümden işlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın onu kabullenmedikçe ve boyun eğip teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar ayeti nazil oldu. Bu ayet belli bir olay üzerine indirilmekle birlikte müminlerin her halükarda Allah'la birlikte Resulüne de itaat etmeleri gerektiğini ortaya koymaktadır. Kur'an ve sünnette itaat, ittiba yani tabi olma, imtisal yani emri yerine getirme, teessi yani örnek alma ve iktida yani rehber edinme kavramları çerçevesinde işlenir. Bu kavramlar taklide dayalı, şuursuz bir itaati değil, bilinçli ve gönüllü bir itaati ifade eder.